Ve kad kâne İsa aleyhissalatu vesselam yekul. İsa aleyhissalatu vesselam buyurdu ki lil havariyin, havarilerine buyurdu ki bi hakkin ekulu lekum. Size hak olan bir şeyi şimdi söylüyorum. İnne hubbed dünya ra'su kulli hati'e. Dünya sevgisi bütün hataların başıdır. Hepsinin başı dünya sevgisi. Ve kâne Malik ibn Dinar rahimehullahu teala yekul. Malik bin Dinar Hazretleri buyurdu ki ittakus sahhara. Sihirbazlardan sakının. Sihirbazlardan sakının. Elleti tesharu kulubel ulema. Alimlerin kalplerini büyüleyen büyücülerden sakının. Ve tulhihim an anillahi teala ve Allah'tan insanları alıkoyan şeyden, o sihirbaz büyücülerden sakının. Yani dünya, yani dünyadan. Dünyadan sakının. Ve hiye esharu ve akbahu min sihri Harut ve Marut. Çünkü dünyanın sihri, dünyanın çirkinliği Harut ve Marut'un büyüsünden, onlar değil mi? İki melektiler. Babil'e geldiler, oradaki insanlara karı kocanın arasını ayıracak büyüyü öğretiyorlardı. İmtihan icabı Allah tarafından gönderilmiş iki melek. Onlar ne yapıyorlardı? Harut'la Marut'un öğrettiği büyü kadınla kocasının arasını ayırıyordu. Değil mi? Peki dünyanın sihri ne yapıyor? Bakın ne yapıyormuş. لِأَنَّ ذَاكَ يَفْرُقُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. Harut ve Marut'un öğrettiği büyü karı kocanın arasını ayırıyordu. Ama وَهَذَا يَفْرُقُ بَيْنَ الْعَبْدِ وَرَبِّهِ. Halbuki dünyanın büyüsü kul ile Rabbinin arasını ayırıyor. Hangisi daha büyük sihir? Hangisi daha çirkin? Değil mi? Allah Celle Celaluhu bizleri muhafaza etsin inşallah.